Camdaki Kız yeni bölümde neler olacak? Öncelikle korse sahnelerini izlerken benim bile nefesim kesiliyor diyenler beğen tuşuna bassın, sayımızı gösterelim. Ayrıca tüm bu yaşananların aslında gerçek olması çok daha acı diyenler de beğensin, sayımıza bakalım. Camdaki Kız son bölümde Muzo karakteri karşımızda oldu sizlere. Bu karakteri Enis Arıkan'ın canlandıracağını söylemiştim ve yine söylediğimiz gibi oldu. Muzo'nun dizimize dahil olmasıyla Nalan'ın konuşup dertleşeceği, kendisine yakın hissedeceği bir arkadaş da dahil olmuş oldu. Muzo konusunda kısa sürede büyük sürprizler yaşayacağız. Feride konusunda da çok soru gelmekte, tekrardan belirtelim. Feride aslında Nalan'ın anneannesi, Nalan'ın annesi olan Sema ise tecavüze uğramış ve sonra da canına kıymış. Feride kızı Sema'yı koruyamadığı için psikolojisi bozulmuş ve Nalan'a da böyle davranarak onu koruduğunu düşünmekte. Nalan ise maalesef mutlu oldum derken Sedat'ın karanlık yüzüyle karşılaşmaya başladı. Nalan bir cehennemden başka bir cehenneme sürüklenmekte. Her bölüm Nalan Sedat'ın karanlık dünyasına daha da fazla girecek. Rafet ise oğluna iyi bir kız bulup onu düzeltme isteğiyle Nalan'ı kurban etmekte. Nalan her bölüm umutla mutlu olacağını düşünse de hüsranla karşılaşacak. Çünkü Sedat kolay kolay değişmeyecek, daha da hırçınlaşacak. Kitaba göre gideceksek de Sedat Nalan'a asla aşık olmayacak. Nalan, Sedat'tan gördüğü mutsuzluğu Muzo'yla konuşarak giderecek, Muzo'yla çok iyi anlaşacak ve arkadaş olacak. Kısa sürede dizimize Koroğlu ailesinin şoförü Hayri dahil olacak ve işte o zaman asıl Camdaki Kızın hikayesi de başlamış olacak. Camdaki Kız analiz ve tahmin videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.